Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Dua ile başlayalım inşallah. Bugün inşallah bir hadis-i şerif ezberleyeceğiz. Siz de ezberleyeceksiniz. Sizi takip edenler de ezberleyecekler inşallah bu vesileyle. Hemen 5 dakikada ezberleriz. Çok kısa bir hadis-i şerif. Hemen okuyorum. Önce Arapçasını okuyacağım. Sonra Türkçesiyle birlikte manasını ezberlemiş olacağız. Şöyle hadis-i şerif. Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem: Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Hadis-i şerifin Arapçası böyle. Birlikte okuyalım şimdi çocuklar. Hayrukum. Oku.
Hayrukum.
Bakın bu hırıltılı. Ha. Hırıltılı.
Hayrukum.
Hayrukum. Oku bakayım.
Hayrukum. Hayrukum.
Hayrukum. Bir daha.
Hayrukum.
Men.
Men.
Teallemel Kur'ane.
Teallemel Kur'ane.
Ve allemehu.
Ve allemehu.
Manası da şöyle çocuklar. Hayrukum sizin en hayırlınız. Neymiş hayrukum?
Sizin en hayırlınız. Hocam.
Men öyle bir kimsedir ki, evet.
Men öyle bir kimsedir ki
Teallemel Kur'ane.
Kur'an'ı öğrenen.
Önce okuyacağız. Çocuklar
Teallemel Kur'ane.
Kur'an'ı öğrenen ve allemehu onu öğretendir. Şimdi önce ne anladık? Şunu söyleyeyim. Bu hadis-i şeriften şunu anladık. Önce anladığımızı söyleyelim. Sonra ezberlemeye çalışalım. Yani en hayırlı olmak öncelikle ne gerekiyormuş? Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek. Önce Kur'an-ı Kerim'i öğreneceğiz ki en hayırlı olalım. Sonra da o öğrendiğimiz Kur'an-ı Kerim'i öğretmek gerekiyormuş çocuklar. Şimdi siz burada Kur'an-ı Kerim öğrendiğiniz gibi aynı zamanda da bilmeyenlere öğreteceksiniz. Böyle bir gayenizin olması lazım.
Yani hocam,
Demek ki en hayırlı olmak isteyen ne yapması gerekiyormuş Mehmet? Kur'an-ı Kerim'i
öğrenmesi ve öğretmesi gerekiyor.
Öğretmesi. İnşallah biz hem öğreneceğiz hem öğreteceğiz.
Hocam bunu ezber okuyacak mıyız?
Tabii ki. Şimdi bakın çocuklar, ezberlemek kolay. Önce kelime kelime ezberleyeceğiz. Ondan sonra bütünleştireceğiz. Hayrukum men teallemel Kur'ane. Oku bakayım.
Hayrukum men teallemel Kur'ane
ve allemehu.
Ve allemehu.
Şimdi kim okuyabilir? Buradan bakarak Osman oku bakalım.
Bakarak
Bakarak, evet. Yüzünden bak.
Hayrukum Men teallemel Kur'ane ve allemehu.
Güzel. Ahmet sen de oku.
Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu.
Tamam. Sen de oku.
Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu.
Güzel. Sen de oku. İslam.
Ben neydi?
İslam. İslam daha Kur'an'a geçemedin. Sen zor okursun. Sen oku. Metehan.
Men teallem Kur'ane.
Ha, iyi. Birazcık dumanı tüttü. Tamam. İslam daha yeni Kur'an'a geçecek. Geçmedi. Sen oku Mehmet.
Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu.
Şimdi kırık kırık kelime kelime mana vereceğiz. Hayrukum sizin en hayırlınız. Men öyle bir kimsedir ki o teallemel Kur'ane, Kur'an'ı öğrenen ve allemehu onu öğretendir. Böyle kim okuyacak?
Hocam.
Tamam Osman oku bakayım.
Hayrukum sizin en hayırlınız men de Kur'an'ı.
Bak buradan bakabilirsin.
Men öyle bir kimsedir ki teallemel Kur'ane,
Tamam.
Hocam
Kur'an'ı
Evet.
ben bunu biliyorum.
öğrenen
Tamam.
ve allemehu onu öğretendir.
Öğretir.
Tamam, çok güzel.
Hocam ben biliyorum.
Oğulcan sen de oku.
Hayrukum sizin en hayırlınız men öyle bir kimsedir ki teallemel Kur'ane, Kur'an'ı öğrenen ve allemehu ve onu öğretendir.
Evet. Ya, Kur'an-ı Kerim'i öğretendir. Evet. Ahmet sen de oku.
Hayrukum sizin en hayırlınızdır.
En?
Hayrukum sizin en hayırlınızdır.
Evet. Hayır, öyle bir şey yazmıyor. Okuyabiliyor musun?
Hayrukum sizin en hayırlınız.
Ha, kimmiş?
Men öyle bir kimsedir ki teallemel Kur'ane, Kur'an'ı öğrenen ve allemehu onu öğretendir.
Kur'an.
Tamam, güzel. Oğulcan sen okumuştun.
Hocam.
Metehan da okusun.
Hayrukum
Hırıltılı ama. Hırıltı bak.
sizin en hayırlınız. Men öyle bir kimsedir ki tealleme Kur'an'ı, Kur'an'ı öğrenen ve allemehu onu öğretendir.
Çok güzel.
Hocam.
Evet. Mehmet.
Hayrukum sizin en hayırlınız men öyle bir kimsedir ki teallemel Kur'ane, Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve allemehu onu öğretendir.
Tamam, çok güzel. Şimdi İslam. Buradan anladığımız ne? Buradan anladığımız şu çocuklar, arkadaşlarınıza da bunu anlatacaksınız.
Nasıl yani hocam?
Şöyle, nasıl?
Mesela
Mesela çevrendeki, mahalledeki arkadaşlarına diyeceksin ki en hayırlı olmak istiyorsak arkadaşlar Kur'an-ı Kerim öğrenmemiz lazım diyeceksin.
hocam bir şey diyebilir miyim?
Diyemezsin, dinle. Dinle.
Ne diyecekmişsin? En hayırlı olmak isteyen KURAN-I Kerim öğrenmesi lazım.
En hayırlı olan KURAN-I Kerim'i öğrenmesi lazım.
Öğrenecek, öğrenmesi lazım.
Ve onun
Onunla kalmayacak, onu öğretmesi lazım. Peki ne olur KURAN-I Kerim? KURAN-I Kerim bizim ileride olacağımız bütün hadise, olayları haber veriyor bize KURAN-I Kerim. Mesela doğumumuzdan, insanoğlunun yaşantısından, ölümünden, kabir, mahşer, sırat, cennet, cehennem, kıyamet, bütün olaylardan.
kıyamet,
En önemlisi bizden önce yaşamış olan bir takım insanlar gelmiş bu dünyaya.
Hazreti Adem Aleyhisselam.
Onların bir takımları helak olmuşlar. Onları haber veriyor Allahu Teala KURAN-I Kerim'de.
Hocam.
Onun için biz KURAN-I Kerim'den alıyoruz haberi.
Hocam.
Allah'ımızın bize bildirdiği haberi nereden alıyoruz haberi? KURAN-I Kerim'den. Onun için öğrenmemiz lazım. Evet.
Peki siz nerede öğrendiniz hocam?
Ben medresede öğrendim. Medreseye gittim. Medresede okudum.
Hangi?
Böyle tabii yatılı kaldım. Orada sabah akşam ilim tahsil ettik elhamdülillah. Ondan sonra da size öğretmeye başladık. Siz de şimdi öğreneceksiniz.
Ve de öğreteceğiz.
Öğreteceğiz.
Öğreteceksiniz. Sonra da ne olacak? Hem dünyamız güzel olacak hem de ahiretimiz cennet olacak inşallah. Tamam çocuklar.
Hocam ben nasıl anlaştık.
Anlaştık mı? Şimdi dersimizi burada bitirelim. Bundan sonra da